Yine gündem, yine belediyeler, yine çalışmayan belediyeler. İstanbul'un 39 ilçesinin 39 belediyesi maalesef o kadar serzenişimize rağmen hiçbir zaman bildiğini okumaktan geri kalmadılar. Bunun nedeni 39 ilçenin seçmeni duyarlı olup da belediye başkanı sana oy verdik, sen ne yapıyorsun, bu dediklerimizi niye yapıyorsun veya bu vaat ettiklerini niye yapıyorsun demiyor. Onun için de belediye başkanı koltuğa oturduğu zaman ahkam kesiyor, kendi çevresini mutlak boyutta istediği kişilerle ekibini oluşturuyor. Ondan sonra da ver yansın vatandaşa kapıya içeri girme sloganı atıyor. Ya belediye başkanları seçim arifesinde o vatandaşların evlerinde, kahvelerinde, sokaklarında, mahallesinde yalvara yalvara toplantı yaptığı günler. Yanınızda bulunan mahalle sorumluları, meclis üyeleri yanınızda olmak şartıyla. Hepiniz beraber o halka, o vatandaşa yalvarıyordunuz ya. Çeşitli vaatler, ricalar, alttan almalar, mütevazilikler. Ya arkadaş, belediye başkan koltuğuna oturduğunuz an ahkam kesiyorsunuz. Bırak vatandaşı, meclis üyenizi kapıya koymuyorsunuz ya. Hayırdır ya? Seçim oldu bitti. Başkanlar masaya oturdu. Sanki hoppa oraya getirmiş oturmuş. Dediğim dedik, çaldığım düdük, istediğin kadroyu kur. Yani düne kadar yalvardığın vatandaşa yok, o vatandaşın temsilcisi meclis üyeleri. Ona da yok. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yalvar yakar, aynı iktidar ya. Oyunuzu bana verin, başbakan olayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Olduktan sonra bakanları koy vatandaşa. Ya bu millet sizden bıktı bıktı. Hükümetinden bir çekiyor, belediye başkanından bir çekiyor, muhtarından bir çekiyor, meclis üyesinden bir çekiyor. Yeter ya. Şu elinizi vatandaşın yakasından çekin ya. Lanet olsun size ya.